Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Yepyeni bir video karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Oktay'ın okuldan alma. Ben de yani 2.30'da çıktım, saat okulda 2.30'da çıktım. Kuzenim Oktay, onu alacağım şimdi. O da arkadaşlar 8'e gidiyor. O benim mahallede arkadaşım var. Onunla beraber, onunla aynı sınıftalar ve beraber arkadaşlar. Şimdi Oktay'ı alıyorum bak. Arkadaşlar teneffüs bitiyor, hepsi çocuklar koşuyor. Ben de korkuyorum şimdi. İstiklal Marşı çalmayacak, çocuklar çıkmadı değil mi? Herkes bekliyor arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben de şöyle oturayım. 2 saat beklemeyeyim ayakta arkadaşlar yani. Yani 2 saat çıkmıyorlar arkadaşlar. Bekliyorum şu an. Kuzenim biliyor. 2 saat beklememe gerek yok yani. Şurada oturayım daha iyi bence. Şuraya gireyim bence. Şurada oturma yeri var. Arkadaşlar Oktay'ı bekliyorum, Oktay'ın gelmesini. Şu an teneffüs mü bilmiyorum, maç mı oynuyorlar bilmiyorum. Ama bekliyorum. Cuma günleri hele çocuklar koşuyor hele, öf öf öf. Öyle bir çocuklar koşuyor. <laughs> Oğlum ben de kaçtım. Çok güzel arkadaşlar videoyu. Sizlere de şimdi gösteriyorum ama bugün cuma değil. Cuma günü de sizlere video çekeriz. Eymen kuzenim, Musa kuzenim de evinde. Bugünlük gelmedi arkadaşlar. Sizler de benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bekliyorum. Ama hala gelmiyor. <laughs> 2 saat bekleyeceğim. Mecbur. Oktay'ın gelmesini bekliyorum. Videoyu burada durduruyorum. Oktay çocuklar koştuğunda geri açıyorum. Arkadaşlar zil çaldı, şimdi çocuklar koşuyor. Arkadaşlar maalesef ki çocuklar koşmadı. Sadece de yürüyorlar. Kuzenim Oktay nerede acaba? Bak cuma günleri herkes sıraya giriyor, koşuyor arkadaşlar. Ama bir tane çocuk tek koştu. Bazı çocuklar koşmuyor. O Oktay kuzenimi bekleyeceğim şimdi arkadaşlar. Ama arkadaşlar o benim arkadaşım var. Şimdi Oktay'ı bekliyorum. Oktay gelmiyor. Şöyle diyor.
Arkadaşlar geliyor mu diye bakıyorum. Ama
2000 içiyor mu? Ya yok oğlum ya.
Yoksa gitti mi bu? Şöyle gidelim. Kuzenim okula gitti mi hala görmüyorum. Ama yok Oktay şu an. Bekliyorum. Bekliyorum. Oktay bu videoyu izlesin bence. Oktay da kendini YouTube'da istemiyor. İsmi Oktay kuzenim. Hiç istemiyor kendini YouTube'da arkadaşlar. Hala çıkmıyor. Sanırım öğretmeniyle çıkacak. Bilmiyorum, hala çıkmıyor. Bak arkadaşlar şuradan git. Şurada beklemeli. Çünkü Oktay kuzenim hep buradan gidiyor. Aha Oktay. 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 Arkadaşlar bakın Oktay. <laughs> Görüşmek. Bakın gidiyor şöyle. Oğlum senin annen bizim evde oğlum.
Ben ana.
Gel oğlum. Gelsene oğlum. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Gördüğünüz üzere Oktay kuzenime bak videoda kendini istemiyor arkadaşlar. Bak orada arkadaşlar. O da engellinin tekidir. Deli ya. O kadar aldık. Şöyle arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Ve bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın ve bay bay. Fatih Vlog da güzeldi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın ve bay bay.